Ben istedim ki şu yüz yıllık yalnızlığım bir bitsin. Eline bir kadın eli, tenine bir kadın teni değsin istedim. Kötü mü ettim?
Şimdi senin tenine de bir erkek eli değiyor ve seni boğuyor. Utanmaz rezil terbiyesizleri.
Arif! Hadi bu Sinan bizim üçkağıtçı, dalavereci. Peki sen? Sen utanmıyor musun böyle bir olayın içinde olmaktan ha? Yakışıyor mu senin gibi bir delikanlıya?
Ya yok yani Nuri Baba, vallahi benim bir günahım yok. Ama seni kıracak bir şey yaptıysam yani kendi cezamı da kendim keserim ben. Çekerim bıçağı, yaparım harakiri ben.
Müdür delirdin sen yine ha.
Yok ya, ben bu utançla yaşayamam. Japon gururu var bende. Bırakın ya.
Ya oğlum şunun elinden alın şu bıçağı ya. Allah Allah!